Ben iniyorum, görüşürüz.
Kanka, ya kusura bakma, böyle olmasını istemezdim. Ben evde konsolun arkasına sana bir emanet bıraktım. İnşallah beni affedersin. Hakkını helal et.
Önemli değil Tayfun da. Uzun süre görüşmeyelim birader be. Harbiden görüşmeyelim, tamam? Hadi eyvallah.
Herkese selam dostlar, ben GENESİS KRİPTO. Bugün Hamster Kombat'ın airdrop öncesi verdiği coinler hakkında konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar şu şekilde başlayalım. Bildiğiniz üzere dün akşam saat 10-11 gibi coinlerin dağıtımı yapıldı. Fakat Hamster'a girip de aldığı coin'i <laughs> gören herkesin çok büyük şaşkınlıklarla direkt YouTube'a girip Hamster Kombat coin dağıtımını yazdığını az uz tahmin edebiliyorum. Çünkü hiç kimse beklediği coinleri alamadı. Yani beklediklerinin neredeyse %80 altında aldılar. Bu da gerçekten çok çok düşük ve hani dolandırıcılık da gibi geliyor. Hani diyorsun ki dolandırıldım lan gibi de diyebiliyorsun. Fakat hani bugün lafı fazla uzatmadan bütün bugün baktığım, analiz ettiğim, baktım. Hani kendime göre bir özet çıkardım. Bunu da sizlere paylaşmak istiyorum. Evet, öncelikle benim aldığım coinlere gelelim. Ben 7 Haziran'da başladım. Temmuz'un ortasına kadar oynadım. Temmuz'dan sonra Ağustos'un sonuna kadar oynamadım. Çünkü airdrop'u yapmadılar. İşte 27 Ağustos, 28 Ağustos gibi airdrop haberi geldikten sonra geri başladım. Ondan sonra ise 7 milyon saatlik 150 anahtar kastım ve bıraktım. 13 tane de referansım vardı. Ona göre 2032 coin vermiş. Ondan sonra bunun 238'ini kitlemiş ve bunu 10 ay sonra verecekleri, yani ikinci sezonun sonuna doğru mu öyle bir şeyin sonuna doğru 10 ay sonra açılacağını söylemişler kilidi. Zaten 10 ay sonra <laughs> şu durumda baktığımızda büyük ihtimalle coin ayakta kalmayacak. Yani satış baskısı. Ondan sonra hani 10 ay nedir arkadaşlar? 240 tane coin niye kilitliyorsun oğlum sen? Niye kilitliyorsun lan? Zaten 1800 coin almışız, bize gelmiş 300'ünü kilitliyor. Ne yapayım ondan sonra ben? Şu duruma baktığımda gülesim geliyor yani ben. Bir şey göremiyorum çünkü oğlum bu coinler ne? Neyse ya arkadaşlar. Şimdi gelelim. Bakın pasif income'e baktığımda saatlik gelire 1512 vermiş. Yani 7 milyon saatliğe 1512. Gayet iyi abi, gayet iyi. Hamster düşünüyor. Aldatmak kötüdür bro. Aldatmak kötüdür. Aynen. Ondan sonra freelance kısmına baktığımda 13 referansıma 60 coin vermiş. Başarımlar kısmını zaten kusura bakmayın ama skip atmış yani. 120 coin vermiş. Biz gidip boşuna mı 1 milyar para harcayıp 25 level o KYC kartını yükselttik? Yani ağzımı bozmak istemiyorum ama dilimin ucuna geliyor yani o ta az ne demek istediğim. Neyse. Ondan sonra K kısmında <laughs> 125 anahtara 340 tane coin vermiş. Ebe ben diyemiyorum ya. Sinirlendim şimdi.
Neyse, sakin olacağım. Allah aşkına bunlar oyun başından beri attıkları hamster'ın ilk videosuna bile bakarsanız adamlar diyor ki saatlik gelir çok önemli. Saatlik gelir çok önemli. Bunun altını vurgulayarak saatlik gelir söylüyorlar. Fakat sen geliyorsun coin dağıtırken Allah'ın belası bir ay önce getirdiğin anahtarı saatlik gelirle aynı oranda tutuyorsun. Bu ne kadar saçma bir şey. Yani siz de bunları fark ediyorsunuzdur ya, bunları siz de sistem ediyorsunuzdur. Zaten Instagram'da da hani Twitter'da da bu şekilde yönlerde sistemler var. Bir de verdiği coin'in azlığından dolayı. Bu coin'ler hani 0,01 ile çıkarsa bu coin'ler hiçbir şekilde değer etmiyor abi. 15 dolar değer ediyor. 15 doları sen 5 aylık oynayışın sonunda mı niye veriyorsun? Sen o kadar reklam geliri aldın, oyunlardan para aldın. YouTube'daki videoları hiç saymıyorum bile zaten. 1 milyara yakın izlenme aldım bak YouTube'da. Ve videonun sonuna kadar izlettiriyorsun. 10 dakika videonun ortalama izlenmesi senin bütün, bir de global bir kanalsın. Bu parayı yani ben hesaplayamıyorum. Aldıkları parayı hesaplayamıyorum bile şu an. Ve adamlar yani tahminimce şu an aklımdaki tahmine göre şu anda airdrop'ta verdikleri para %1 bile değil. Yani şu andaki verdiği coinlere bakınca oradaki paranın %1'i bile olmuyor. Ya şu durumda iyi sıçıp sıvadığını söylemek istiyorum. Ama şu anda hani şu şekilde 10 dolar aldık, 15 dolar aldık demek erken. Ayın 26'sında her şey belli olacak. Nereden çıkacak fiyat o zaman konuşuruz. Ha sen gidip de 15 dolar, 10, 20 dolar verirsen gerçekten topluluk mopluluk yani biter abi. Topluluk yok. Topluluk kayar gider yani. Kimse gelip oynamaz. Daha bunu ikinci sezonda devam ettirmek istiyorsan sen zaten güveni kaybettin şu an. Güvenden bahsedemem. Güveni kaybettirdiysen kazanman lazım ikinci sezon oynattıracaksan. Neyse arkadaşlar, yani uzun lafın kısası 10 dolar aldık, 15 dolar aldık. Bunlar sadece bir tahmin. Ayın 26'sında her şey belli olacak. Şurada zaten neredeyse 4 gün 3 gün kalmış. Bekleyin. Ayın 26'sında o zaman gelsin. 3 saat 3'te, Perşembe günü saat 3'te çıksın. Hangi fiyattan çıkarsa coinlerimizi satalım. Bakalım ne kadar alacağız. O zaman tekrar oturur konuşuruz. Fakat şu anda bütün videolara bakıyorum. 10 dolar aldık, 15 dolar aldık. Tamam, şu anda bu 10 dolara 15 dolarlar daha büyük bir yüzdelikle aldığımız olabilir. Fakat bu değişebilir. Yani bir sürpriz olup hani belki 0,1'den çıkar. Bu da gerçekten güzel de bir para kazandırır. Bakacağız. Ayın 26'sında tekrardan konuşuruz. Sabırla bekleyin ayın 26'sını. Moraliniz bozuk olabilir. Yani %50 şansımız var şu durumda. Ya <laughs> 30 dolar alacağız ya da 300 dolar alacağız. Bakacağız, göreceğiz. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Ya sadece ben içimi dökmek istedim. Çok sıkıldım yani bir gündür. Şu aldığım coin'e girip bazen bakıyorum yani diyorum mu bu ciddi olamaz yani. Neyse, hoşça kalın. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.